Efendim yurttan bir dosya paylaşacağız. Diyarbakır'da elektrikleri gece vakti kesilen fabrika mahallesi sakinleri yol kesme eylemi yaptı. Mağduriyetlerini dile getirmeye çalıştılar. Mahalle sakinleri bir süre sonra emniyet ekiplerinin gelmesiyle eylemi sonlandırdı.
Diyarbakır'da elektriği kesilen mahalleli Diyarbakır-Elazığ karayolunu trafiğe kapattı. Yenişehir ilçesine bağlı Fabrika Mahallesi'nde elektrik sayaçlarının direklere konulmasına izin vermeyen mahallelinin elektriği sabah saatlerinde kesildi. Bunun üzerine mahalleli de öğleden sonra Diyarbakır-Elazığ karayolunu trafiğe kapattı. Polisin gelmesiyle eylem sona erdi. Mahalleli evlerinde elektrikli cihazlara bağlı yaşayan hastaların olduğunu belirterek tepkilerini dile getirdi. Emin Kurt, devlet bize bir çare bulsun diyerek yardım istedi.
Devlet bize bir çare bulsun. Burada 230 hane var. Hepsi fakir insanlarız. Hepsi sosyalde destek alıyoruz.
Mahalleli kullandıkları elektriğin kaçak olmadığını da savundu.
Kaçak değil, suyumuz kaçak değil. Yani her şeyimiz var. Yani adımız şeyde telaşta var. Bir baksın, araştırsınlar. Zaten bizim indirimimiz de var. Bize yardım ediyorlar.